Bu da miskilerden.
He, miskilerden de. Ha. Sana gösterdim ya bir tane. Boynu dönük vardı ya.
Hmm. Daha önce geldiğimde de bir tane bir arkadaştan gelme miski vardı burada. Yeni başlıyordu. Küçük.
He, onu onu aldı. Verdim ona.
He, tamam.
Yeni başladı he, yeni. Onu aldı. Damızlık yapacakmış.
İyi oynadı mı bari? Güzel saldırıyordu o da hedefe.
Fena değildi. Fena değildi. İyi kuştu. Taklası falan boldu. Ama işte tüy sorunu falan vardı biraz. Onun tamamlaması lazımdı. Gitti.
Kuş biraz geçsin de çekeriz. Nudilerden çıkma bir Arap arkadaşlar. Çikolatalardan.
İşte çıkıyor. Muhtelif kuşlar çıkıyor. Muhtelif kuşlardan muhtelif kuşlar çıkıyor.
Hay maşallah be. Ne zaman başladı oyuna?
Vallahi herhalde bir iki hafta falan olmuştur bu oyuna başladı.
Telek melek atmamış galiba.
Evet, uçurmanın yüzünden telek falan atmadı işte. Aslında başlarda böyle sık sık geliyordu, sık sık geliyordu. Şimdi bayağı uçmaya başladı.
Vallahi yardırıyor ha. <laughs> Yardırıyor vallahi.
Vallahi ben, ben şimdi taklasını bekliyorum. Taklanın çoğaltması lazım bunu.
Sen bunu bir kanat değiştirdikten sonra bir atsan var ya.
İşte he, kanat işte o çok önemli. Tabii, telek.
Ondan sonra daha da
Bakacağız, bilmiyoruz. Oynarsa ne biçim oynar, oynamazsa güle güle, güle güle evlat. Emek veriyoruz yani. <laughs> Görmek lazım. Görmeden olmuyor bu iş.
Yardır be. Vallahi iyi dayı. <laughs> Saatini dolduruyor mu?
Valla.
Daha var. Vakit var mı?
Daha doldurmuyor. Daha bir güçlenmesi lazım. Çünkü zamanlı ya şimdi fazla da
Sabah erken uçursan böyle belki o zaman serinde uçar.
ya yavruları kovalıyorum ya, fazla da üzerlerine düşmüyorum. Tüylü oldukları için fazla bıkkınlık falan gelmesin istiyorum kuşlara.
Evet.
Fazla şey yaparsan kuşa bıkkınlık geliyor, ondan sonra şeylerini yapmaya çalışıyor. Yani başka işleri yapmaya çalışıyor. İnce ince. Oradan başka yere de hayatta inmez biliyor musun?
Maşallah. Emirhan dayı diyor ki buradan başka yere de inmez diyor. Şöyle ufacık bir yavru. Bu yavru ne zaman başladı böyle ya dayı?
Ya işte yeni yeni başladı. Yeni yeni yokluyor ama fazla şeyi yok. Fazla uçamıyor. Fazla uçmuyor. Yani çok telek bir iki tane atmıştır.
Telek attı mı böyle? He.
Bir tane mi iki tane mi ne attı.
Evet.
Değiştirmedi yani. İnci tüyünü anca diziyor. Şimdi bu aylarda biraz zor yani kuş.
Bu aylarda zor tabii. Ağustos'a girdik. Bakalım.
İşte yavaş yavaş.
Bırakmıyor bak bu da.
Biraz biraz baş işte şey yapıyor. Yani öyle bir yokluyor, şey yapıyor.
Hmm. Evet.
Ama çok sana bir şey söyleyeyim mi? Taklayı çok geç döndü. Hatta kardeş de daha dönmedi yani. Çok geç sökülen bir kuş.
Bu tarafta sarıyor. Birazdan yavaş yavaş aşağılara doğru şey yapar.
He aşağı çeker. Aşağı çeker. Aşağı çekmeye çeker mi?
Bak oradan geldi kıstı yine.
Bu da bir anda çöken kuşlardan ha. Miskiller gibi hareketi var.
Ha çökmek mi? Çöker çöker.
Bir anda hedefe böyle çöken.
Çöker, nefeslenmesi lazım. Biraz ne, nefes kaslarının güçlenmesi lazım. Nefeslenmesi lazım. Evet.
Aferin be.
Kafası, kafasına göre bir şeyler yapmaya çalışıyor bakalım.
Valla. Aynen aynen.
Ne olacak bilmiyoruz. İşte uğraşıp duruyor. Bu kadar uzatmıyordu da yeni yeni başlamış uzatmaya. Bu çıkıyordu.
Yeni yeni uzatmaya başladı.
Yeni yeni uzatmaya başlamış. Ama tüy de tabii bunu aslında uçurmamak lazım ama uçuruyoruz, vakit geçsin.
Aferin be. İnişi de güzel.
Bilmiyorum da böyle yavaş yavaş cıngılıyor. Bakalım ne olacak. Ben de arabam var.
Arap mı var bir tane de?
Muhudilerden çıkma. Sana söyleyeyim.
Nu ha Nudilerden çıkma.
Ya ne yapacağım?
Apache'leri mi göstereceğim?
Yok.
Bir Apache'ler varmış bakalım. Apache dediği ala. He?
Ee, Allah Allah. Daha çık çık ediyorlar bak.
Aa maşallah. Bunlar beyazla şeyden mi? Sabuniden mi çıktı?
Beyaz da Nohudi'den çıktı.
Vay be.
Sendeki Nohudilerin soyu bir tane dişim vardı, ona vurdum. Bunlar çıktı işte, böyle bir acayip bir şey çıktı.
Hay maşallah. Süperler ya. <laughs>
Bugün üç gündür uçuyorlar işte. Daha çık çık ediyorlar. Daha <laughs> ufak, çok ufaklar. Ama uçmayı seviyorlar yani. Baksana uçurtma gibi aynı a, şeye.
Valla bunlar evet.
Ala ala siyah ala var ya, uçurtma gibi <laughs> gözüküyor.
Evet evet. Kelebek kuşları var ya, onlar gibi.
Aslında Nuri'yi sevmem biliyor musun, alayı malayı. Ben yani yapı olarak hiç sevmem ama çıktı bunlar işte.
E bende de çıktı bir tane ala Nudilerden. Erkek.
Hayret.
Bendeki iki yaşında ala şu anda.
Ha, büyük.
Ala çıktı, bir ara beyaz çıktı, bir ara bir Arap gördüm sanki böyle. Yani kuşuna göre de hangi kuşa vurduğuna da bağlı biraz da.
Tabii. Ya ben ilk defa vururum o beyazı ne o diye. O da vurmamın sebebi kuşlara dayanıklılık veriyormuş beyaz.
Hmm.
Onun için öyle şey yaptım ama. Şimdi gelsinler fazla dolaşmasın. Çalışıyor.
Hmm.
Bu hafta hep çalışıyor. Hiç gelmedi daha. Bir pazartesi günü galiba boştaymış.
Biraz dinlensin, ne yapacak bu kadar parayı? <laughs>
Ya o kadar yani şey değil ya. Çalışanlar veriyor. Bilmem ne yapıyor. Rahatça yaşıyor işte yani yoksa.
O şey inşaat işi falan mı tutuyor abi?
Niye? Yok. O, onun işi temizlik işleri.
Hı, evet.
Temizlik firması var ya.
Kendinin mi?
Elemanları. He kendinin.
Diğer yarışmalara da kayıtlar başladı. İ G F olsun, diğer bizim oralardaki yarışmalar olsun.
Dumanlı çok, çok takla var ya. O, geçen sene çekmiştin ya.
Evet.
O dumanlı. Çok uçuyor. Kızmış da erkek çıktı. Tam tüyde, tam tüyde atamadı daha. Onu bekliyorum. Bakalım ne yapacak.
Ya sen aslında dayı bu kupa işlerine falan çok böyle saldırmıyorsun. Yani keyfine göre uçuruyorsun. Arada
Valla yani
kupa hırsı fazla yok. Olsa sen yani bu kuşlardan bilmiyorum. Ben burada gelip gidiyorum. Yani kupa almayacak kuş göremiyorum ben burada.
ha, hırsım
Gerçekten kalifiye kuşlar.
ya kaliteli kuşlar da şimdi kupa alabilmesi için bu kuşun bir defa yirmi yirmi beş başı geçecek.
Evet.
on üç on beş baş yap, kaç tane kupa alamaz ki zaten. Kaç puan toplayabilir yani.
Eke kategorisinde belki.
Çünkü ona göre Eke'de, Eke'de belki alır ama Eke'de de yine yirmiyi bulması lazım.
Hani eke,
Diyorum ya geçen sene Eke uçurdum burada ya. Eke uçurduğum halde yirmi tane baş yaptı, dördüncü oldu kuş.
evet.
Düşün yani o birinci, ikinci, üçüncü kaç tane yapmış.
Seninki yavru bakmış eke miydi abi?
Anlatabiliyor muyum? Yani. Tabii canım. Yavru büyütmüş, iki üç tane yavru büyüttü.
Ama ben
Öyle bir eke yani. Öyle lafta eke değil yani. Büyük büyük eke. Taklası da iyiydi yani.
ya ben şöyle düşünüyorum.
Ama dördüncü, üçüncü, üçüncü olarak şey yaptı. Sonra birisi geçti onu dördüncü olarak bitirdik yani.
O zaman senin kuşu atıyorum geçen kuşlar e, birçoğu kanat ekesidir abi. Yani kanat değiştirmiş yavrudur.
Ha onu bilemem. O uçuranın vebali günahı onun boynuna. Yani ben bir şey diyemem kuş konusunda. Sahibi bilir. Anlat, yani yorum yapamam.
Yok yok, hani prosedüre göre kanat kuyruk değiştirmiş olan kuş eke sayılıyor ya. Adam sana sormuyor ki yavru baktı mı diye.
Yanlış ama. Yanlış ama ya işte yanlış yani. Ya ufak kuş da yavruya bakar ya. Belli bir altı yedi aylık kuş da dişi olursa kızar. Ona da alt, yumurtladığı zaman yavruya baktırabilirsin yani. Bazı kuşlar kanadını bir sene sonra atıyor. Öyle kuşlar da var. Soya bağlı bir olay bu. E, ne yapacaksın? Bu yavruya kusmuş ama kanadı değiştirmemiş. Buna yavru muamelesi yapamazsın. <laughs>
Tabii tabii.
Eke dediğin kuş kendini bulmuş kuştur. Yani kendini bulacak kuş her şeyiyle, fiziğiyle, yapısıyla, ahlak yapısıyla, işte eşleşmesiyle falan kendini bulmuş olması lazım.
Ya şimdi bakıyorum da Türkiye'de böyle sadece bir eke kupası üzerine çalışan bir şey. Çünkü yani ben sordum, birkaç hakem de geldi. Bunu tartıştık, konuştuk arkadaşlarla, abilerle. Yani diyor ki şimdi tamam güzel bir olay diyor. Eke kuşla eke kuş yarışsın diyor. Yavru kuşla yavru kuş yarışsın. Ama diyor şimdi yani bir sürü şeyi var bunun diyor. Adam diyor kanat değiştirtiyor kimisi diyor. Kimisi diyor kanat kuyruk kesiyor. E, on beş gün sonra çekiyor. kırk beş gün sonra al sana kanat kuyruk değiştirmiş eke diyor. Öbür taraftan da adam diyor senin gibi, yani senin dedin ya az önce iki ağız üç ağız yavru büyütmüş kuşu kupaya uçurdum. yirmi iki tane de baş yaptı. Ona rağmen İstanbul'da dördüncü oldu. E şimdi hani bunu diyor kıyaslama yapamıyorsun diyor. Adam diyor ki hakkıdır diyor. Eke diyor. Senin diyor kurallarına göre kanat kuyruk değiştirmiş değil mi kardeşim? Hani bunu inceleyecek bir şey yok. Hani nereden bileceksin yavru bakıp bakmadığını? Ya kimisi anlar, kimisi anlamaz. Yani burada çok sıkıntılar ve olaylar çıkar diyor adam. O yüzden yani tamamen kişinin kendi şeyine kalmış. Yani
Evet, iradesine, e, dürüstlüğüne kalmış bir şey adam yani. Ya tabii kuşçular da e, çok şey yapıyorlar. Ya işin sahte tarafına kaçanlar çok oluyor ki yakışmıyor yani bir kuşçuya. Dürüst olmak lazım. Kendini kandırır. Kimseyi kandıramaz ki kardeşim kuşu. Yani alt tarafı kuş olayı yani bunu, ama şöyle olabilir. Eke deyince şimdi atıyorum iki bin, şu anda iki bin yirmi kuşları uçabilir yani. Ayağındaki halka iki bin yirmi bir değil. iki bin yirmi kuşları uça, uçabilir. yirmi.
markalama olayı bu yüzden önemli.
Marka iki bin yirmi ise iki bin şu anda mesela iki bin yirmi ikide iki bin yirmi kuşları uçar.
He.
iki bin yirmi üçte iki bin yirmi bir kuşları uçar. Yani bir sene atlatmalı yapacaksın ki adam yavruyu şey yapamazsın.
Hmm.
Ha, de, Türk milleti onun da çaresini bulur. Bir şekilde bulur yani. Ne yapar? Yapar yapar.
Apaçiler geldi.
Apaçiler inerler şimdi.
Bak bu miskilerin, yani bu senin bu miskileri ben de artık uçuşundan tanımaya başladım.
Tabii canım tanırsın onların belli.
Hedefe gelmeleri, kafa kaldırmaları böyle.
İçinde çok böyle deli gelenler de çıkıyor. Gözünü budaktan esirgemeden gelenler de çıkıyor. Biraz daha yukarıdan gelenler de çıkıyor. Çıkıyor. Zamanında bizden önce de girmişler. Yani eskiden beri girmişler insanlar kuşlara bir şekilde yani.
Evet.
Dolayısıyla değişik kuşlar çıkması doğaldır yani. Her kuşta çıkar yani. Adam bir bakıyorsun çıkarıyor, mavi çıkarıyor, bir bakıyorsun bozdumanlı çıkarıyor, bir bakıyorsun yani değişik çakmaklı çıkarıyor. Diyor bunlar hep aynı soy. Çünkü zamanında çakmaklıyı vurmuşlar kreme, beyazı vurmuşlar bilmem neye. Değişik değişik kuşlar çıkıyor. En iyisi kuşun soyunu çok iyi bilmek lazım. Takibini çok iyi yapmak lazım. Başarıya varabilmek için. Yani bu işler öyle tabii.
Apaçiler inecek. Bak indiler.
İnerler, inerler, onlar inerler. Bu da inecek zaten. Ay, kardeş.
Miskiler çıkıyor tek tek.
Onu erkek sandım, e, dişi sandım, erkek çıktı. Öten var ya.
Aa.
Tam bir dişi tipi vardı ya. Vallahi ben hayret ettim. Ondan sonra erkek çıktı. Gel. Senin kuşa baksana maşallah. Tay gibi duruyor.
Şu mu?
Ee, dumanlı.
Onu bugün götüreceğim.
Dumanlı dumanlı.
Ha ha evet.
Onun yavruyu diyorum. Tay gibi duruyor.
Evet evet. Onlar öyle abi. Onların hatta babasının sana videosunu atacağım. Ee, şey oldu. Babalarını uçurduk. Muazzam oynadı. Yani taklayı böyle bırakmıyordu. Mesafeye de çok böyle şeye giriyorlar. Süratli giriyorlar. Bir de inişleri minişleri dolu dolu. Bu bizim Nuhudiler gibi iniyorlar.
Hmm.
Perdalıya perdalıya vura vura. Beş takla altı takla o şekil iniyorlar. Baktım kuş sağlam kuş. Erkek bir de bir yaşına kadar da uçtu. Bende de bir dişi vardı işte. Dişiyi de böyle uçurduk. Bol taklalı filan. Dişi yarım kaldı ama. Yani sefere gelmeye başladı. Atmaca iki kere yardı. Gittim veterinere diktirdim.
Hmm, ben kendim diktim biliyor musun? Burada bir tane o beyaz vardı ya, orada bir tane dişi vardı.
Hmm. Evet.
Kovalıyordu. O dişinin bu göğsünden şuraya kadar yarıktı böyle. İğneyi ipi aldım, güzelce diktim. Bir pansuman ettim.
Evet.
Pansuman üç dört gün pansuman ettim. Ondan sonra orası öyle kayboldu. Bazen oradan bir tüy dikilir böyle.
Evet.
<laughs> Yani o
Ya ben kendim dikemiyorum dayı. Elim ayağım titriyor.
ya, alış, bir kere yapsan alışırsın.
Bir kere ya şimdi bir kere ben veterinere götürdüm. Bizim orada Bayram diye bir arkadaş var. Sarı kırbesler. O arkadaş e, böyle kambur iğne getireceksin ona.
Ha.
İpliği o yapıyor. Bir kere veterinere götürdüm.
E, kambur dediğin şöyle eğ, eğ, eğimli tamam.
Ha, eğimli iğne. Bir gün işte böyle e, kuşuma atmaca vurdu. Bağırsakları falan görünüyor. Götürdüm. Tut dedi bana orada. Asistan vardı. Bir de veteriner hekim vardı. Elimde tutarken bayılmışım. Yani ben dikmediğim halde öyle bir ilaç kokusu, kan kokusu geldi burnuma. Bana dedim bir şeyler oluyor. Şu elimdeki kuşu dedim. Doktor anladı hemen. O stajyer kıza dedi al dedi kuşu elinden onun dedi. Merdivenin ağzına böyle oturdum. Basamağa oturdum. Şöyle bir iki üç dakika gözlerim karardı yani. Ondan sonra çıktım dışarı. Hıdır abinin kuşlarına çok atmaca vuruyordu.
O, orada çok var. Orada üç dört tane var galiba. Aynı şey atmacalar.
Hmm.
Şeyin kuşlarına da Soner'in kuşlarına falan da çok vuruyor. Soner kuşlarına doğru kuş.
Evet.
Ya o çünkü ormanlık bir arazi ya, oranın çok yakın ormanlık araziye tepe. Oradan kalkıp geliyorlar. Ya bizim burada da var ama bizim burada üç tane bina var. Üç binanın arasında Dumankaya'dan karşıda bir bina daha var. Oraya bir de şu karşıda bir bina var. Oraya. Üçünün arasında atmaca çok yükseklere çık, aşağılara fazla girmiyor da çok yükseğe çıkarsa kuş yakalayıp götürüyor.
Evet.
O da çok güzel bir kuş.
Bir yedi sekiz tane yavru söktüm ben de. Kimisi sıka girdi, kimisi taklayı döndü filan. Kedi birkaç kere saldırdı. Yani o kadar verdiğim emek, her şey boşa gitti. Kuşlar gitti. Benim oradaki on yedi katlı sırtımda bile uzakta olsa konmazlar.
Ha, oraya bir kere kondu zaten.
Ha, kondular birkaç kere. Ondan sonra dedim ki hiç uğraşmaya gerek yok. Zaten sıcak. Bu saatten sonra da bir şey olmaz. Kestim hepsini. İki tanesini bıraktım. O iki tanesi de konmuyor. Onları da böyle kuşların içinden kaldırıyorum. Zaten tüydeler. Ufak ufak böyle oyun söktü onlar da. Bakalım. E, diyorum belli bir zaman geçsin orayı unutsunlar. Yani bütün verdiğim emek boşa gidiyor. Kedi yüzünden.
Bak oraya çıktı şimdi kedi oradan atlayabilir ha. Bak çıktı yere bak Allah'ını seversen göremez arka tarafı.
Oralarda kedi vardır.
He, atlıyor oradan atlıyor kediler. Buradan o tarafa oradan da bu tarafa atlıyorlar.
Vay be. İşte kuşun uçtuğu alanın etrafına çit sarmak lazım. Benim orası kamu arazisi olduğu için hani böyle fazla oynama yapamıyorum.
Hmm.
Şimdi ben bundan iki üç seneye kadar şey de götüremiyordum oraya.
Evet evet.
Kümes de yoktu zaten. Şikayet ediyorlardı. Şimdi şikayet yok. Kümes koydum oraya. Fazla da böyle detaya girmiyorum.
Alış, alıştılar tabii.
Tabii tabii.
Yumurtaya kovalıyor hepsi de. İşte sıhhatli olmaları bundan belli oluyor.